Yeni bir AGE of HİSTORY 2 Multiplayer 5. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Dün çekemedik arkadaşlar ve bugün çekelim diye Ahmet Ahmet tartıştık arkadaşlar ve videoya devam edelim. En son ne yapmıştık?
Valla şuraya bir girer misin?
Irak'a dalmayı düşünüyorduk.
O kadar değil oğlum, en son öyle anlatma şimdi. En son Bulgaristan'da Yunanistan önce iki önceki bölümde en son Bulgaristan'a girmiştik yani.
Hayır, evet. Ben şuraları bir çökertirim.
Arnavutluk, Karadağ, Sırbistan falan mı diyorsun?
Dur dur dur. Bir hesaplayayım. Ay yanlış yere tıkladım. Neydi? Dur dur dur. Heh.
Ha.
Bak dur 20 bin.
20 bin. 28 bin. Abi orayı boş ver ya.
20, 38, 30, 50 orada, 50 bin orada eder.
Abi oraları boş ver.
Oğlum ben abi gıcıma gidiyor böyle tek başına durunca.
Irak, Irak. Irak planlarımız var.
Irak, Ürdün, şey alırdım.
67 bin.
Su neydi adı?
Irak 67 bin.
Heh.
İsrail,
Bir de su neydi?
Filistin.
Oradan. Tabi orada atarsa.
Boş ver onları. Ama orada çok artar.
Arkadaşlar
Aa bak en son şey teknolojik yatırım yapmıştık. Teknolojileri basmamıştık. Bas sen. 9 tane.
hocam ne yapacağım?
En son.
Bu mu? Araştırma mı?
Yok ki baksana 5'lere bas işte. Bunları bastıktan sonra sen araştırma falan.
Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayınız. Ahmet Özkan ve Oyunest TV ve Ateş Savaşçısı'na abone olmayı unutmayınız ve like abone olunuz.
Tamamdır.
Irak abi asker yapayım.
Hani hazırda bir aslında İran kaç ekonomisi? 86, tamam Irak. Şimdi Irak nasıl adı alacağız? Irak'a almak için kaç ekonomi lazım? Bunun 67 bin ekonomisi. Ne yapalım, 50 bin ekonomi yeter mi?
100.
50 bin orada yeter mi?
Ben 50 eder.
60 bin yeter. 60 bin yapalım.
60 yapak. En artan da şey alırız. İsrail.
İstiyorsan 60 yeter diyorsun. Ben 20 bin yapayım, sen şey yap. 20 bin yapmayayım ben hatta lan. Ben çok, benim ordu çıkarttığımda çok iyi.
Sen gelecek mi savaşa?
Bilmiyorum ki ne. Bir 10 binlik 10 binlik 15 binlik bir ordu getiririm belki.
Bence ben alırım. Bence ben alırım.
Ya da yok, ordu getirmeyeyim ben ya.
Destek ver.
Bu ordu gelsin sadece. Değil mi?
Kur.
Ben ordu getirsem çünkü ekonomi benim çöp oluyor yani. Şuraya götüreyim ben orduyu. Bir dakika. Şey gireyim. Stamina zaten adam benim 88 bin nüfus aradı. Savaşa girecek kişi yani. O kadar az.
Yarısı gider.
Zaten yarısı gider ben bu savaşa girsem zaten.
Hiç öyle bir riske atmaya gerek yok.
Senin şuradan geçiyorum da biraz para biriksin. Dakika, hatta hani şu an hatta ben de biraz yatırım yapalım. Bir dakika şu gelişmeye bakalım. Şu an neydi bunun adı? Büyüme oranı, evet.
Arkadaşlar 6. bölümde yakında getireceğiz.
Nedir ya? Size bağlı her şey.
Çok izliyorsunuz.
Biraz şey mi yapayım, yatırım mı?
Hı hı.
Sonra geçti biraz. Senin askerler gelsin.
Senin bir 200 bin falan rahat olsun öyle girek sen.
Yok ya, gerek yok, senin asker gelsin yeter.
Hayır, senin 200 bin olsun diyorum şey. Para yani. Öyle olsun da öyle gir. Bak.
Sen gelene kadar olacak zaten. Adamları uçakla gönder, uçakla. Keşke uçak bomba yapsalardı ha. Bence daha iyi olmaz mı ayrıntılı?
Bilmiyorum vallahi ya. Orasını ben bilemem.
Asker biraz.
Neyse. Sen İslam. Sen de istiyorsun. İslam nüfus.
Ben yapayım. Abi ben 200 bin oldu zaten sen gelene kadar.
İslam. 360 bin senin basılacak ordu var zaten.
Basma basma.
Aradan burada oha hazırda 20 bin varmış zaten.
Ama önceki savaştan.
Aynen. Şurada 5 bin 5 bin.
O gelene kadar 300 bin.
5 bin 5 bin bölek yani.
Buradan da 40 basarız. Değil mi?
Bir dakika. 5 5 bölsek mi acaba? 5 10.
5-5 böyle işte.
Yeter mi bence?
Orada bas orada. Orada bas biraz daha.
Ekonomi burada çoksa basmıyorum ya. Mesela şu Bursa'dan basabiliriz, ekonomisi düşük olan.
Hangi?
Şöyle düşük, ekonomisi düşük olan yerlerden basalım mesela. Mesela buradan basılmaz, 6000 ekonomisi var, buradan basmayalım mesela. Buralardan basacaksın. Ekonomi 2000. Mesela burası 1300 ekonomi var. Tamam, buradan basacağım mesela. Güçsüz yer mesela ekonomi burada kaç? 5000 basın, 2000 falan. İşte böyle düşük ekonomik yerlerden basın. Kaç oldu? 10 10.000, 30.000, 30.000 burada da hazırda kaç ordu var? 30.000, 40.000 demiştik değil mi?
Evet. Yok ya, 60 bin demedik mi?
40.000. Nasıl?
Toplam orada.
Şu an kaç ordu var ya? Tamam, bu kadar yeter gibi bence. Tamam mı?
Toplam kaç oluyor toplam?
Şu an toplam ordu sayısı kaç bakayım? Şu an 44.000 gibi gözüküyor.
40, dur geç.
Bir dakika, şu ordu da basılsın da. Ordu diyelim. 47.000.
Toplam kaç?
47.000 şu an toplam.
Daha bas.
Değil mi?
50 ya 50 55 2 3 tane yerde bas. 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 Bence yeter.
Benim ordu geldi zaten.
Bence yeter.
Yeter mi?
Senin orduyla bayağı oluyor zaten.
Aynen. Benim ordu yeni geldi.
30 40 bin oradan 20 bin.
Aynen. 40.000 daha ordu gelmiş.
O 20.
Buraları bir 5000 5000 yani. Tamam, 5000 5000 böldük. Şimdi ekstra ekstra 5 bölelim değil mi? 5 5 Şuraya benim oraya da vereyim. Orada benim orada ordu var. Tamamdır. Tamam, buradan sonra turları geç.
Savaşı aç.
Daha oralar geçsin de bir.
Açayım biraz da.
Lan benim bir dakika 40 bin para gelmiş. Ne yapabilirim? Lan ne oldu?
Oha. Oyunu buga soktum.
Yok burada değil ya. Şey yaptım. Çok fazla yaptım ya.
Oyun o kadar özellikli ki.
Şunları ben de şey basayım. Bir dakika.
Açalım mı savaşı?
Daha değil ya. Efendim oğlum.
Açayım mı ya? Temizlik olsun. Başlıyor ya. Bir savaş açtık ya.
Evet.
Böyle ne diyeyim, savaş açmadan önce böyle dağınık gözüküyor ya, böyle adam bizim böyle görünüşümüzü kapatıyor ya. Böyle benim gıcıma gidiyor. Senin.
Nasıl yani?
Hadi bak bana bak.
Hı.
Bak bak ver bir.
Hı.
Bak. Yanlışlıkla turu geçtim ama. Bak diyeyim bak böylesin ya.
Hı.
Böyle bir yersin bak. Sonra senin gıcına gitmez mi? Etrafını kapatıyor.
Bilmiyorum vallahi gıcına.
Benim gıcıma gidiyor. Böyle adamlar sanki bizi kaplıyor.
Hı. Allah seni.
Yemen'e kadar gideriz artık değil mi?
Bilmiyorum vallahi, belli olmaz. Suudi Arabistan'a girebilir miyiz? Zaten onların ekonomisi küçük ya.
O zor.
Saldırırız her türlü.
Mekke'ye en son saldır.
İlk gireceğimiz yer orası oğlum.
Ya ilk oraya gir ya da.
Çünkü kutsal topraklar Türklerin eline geçmeyin. Tamam, ordular gelmiş.
Açıyorum. Azeri Türkleri.
Evet, açıyoruz.
Açtım.
Sahne itibaren açtık.
Açtım. Ne yapalım? Bom. Bom. Dur şurayı vurayım. O.
Orada şuraya vurayım.
Bam.
Orada şuraya, şurası boş kaldı. Senin orduları görünce benim orada cüce gibi kalıyor. Ha, ben doğru savaş açmadım. Ben de diyorum niye gitmiyor bu savaşa. İnşallah İran bir an saldırmaz ha.
Yok, dayanıksız.
Yok oğlum, onun orduları daha görünmedi. Orduları bir çıksın. Asıl o zaman bize.
Duruyor atlar. Öyle savaşımızı yeni ilan etmiş bize.
Daha savaştan haberi yok adamın.
Galiba.
Adamın askeri yok.
Vardır oğlum. Onun da tam askerleri böyle çıkmamıştır yani. Şu an tam göstermiyordur askerlerini. Asıl şimdi çıkar ha. Yok.
Bu mu? Bu mu?
Ha, bu değildir ya. Bu değildir yani.
Lan
Ha bak ordu çok artar o zaman bak ya. Yani bastığımız ordulara değmez yani. Yani bu değildir inşallah. Bu gücü, tam gücü.
bu artık. <laughs> 10.000 ordu artardı.
Bayağı bir artacak oğlum o zaman. Buysa gücü yani baksana.
Bam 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 bam. Çok abi ordu bayağı bir artıyor. Ben buraya girerim mi şuradan? Şuraya girerim.
Vallahi bilmiyorum.
Sonra toplayayım mı orduları?
Toplayabilirsem bilmiyorum ki. Oradadan çöp oldu tamamen. Orada duruyor.
Aa, 20 bine yakın artabilir.
Ne 20 bin lan?
Sen ordularını geri çek geri.
40 bin lan. Oğlum 40 bin lan orada artıyor. 40 bin orada artacak.
Ordunu geri çek geri sen. Seni getirme.
Bir dakika.
Sen kendini getirme. Hadi bir tane sonra taş lan. Hadi yazık olmasın lan.
Şu mu?
Ayıp ya. Ayıp Allah ayıp.
Kuveyt'e.
Evet. Ayıplık yapıyorsun şu an. Çok ayıp bir şey bu.
Vallahi mı?
Adam orada sıkıştırıyorsun şu an.
Adamı tamamen bağımsızlığı gitsin diyorsun yani.
Bağımlı olsun.
Bağımlı niye olsun? Belki adam bağımsız yaşamak istiyor.
Adama yazık ettin oğlum ya. Hemen aç orayı.
Tamam açarız.
Daha şey açma hemen.
Asimilasyonların inşallah hepsi tam.
Heh.
<laughs> Girerse iyi girer ama ha söyleyeyim.
Adam bir tane askerleri bittiği için.
İnşallah ha tamam ilk bize verdi sırayı. Bazen sırayı ona veriyor. Sıkıntı çok büyük oluyor.
Ama artabilir. Ordular artacak ordu.
Abi şimdi hemen alalım yoksa topraklar geri veriyor oyununa. Sıkıntı olur yani. Hepsini alabiliyoruz mu? Hayır. Hayır ulan hepsini alıyor. Hepsini veriyor. Evet. Tamam aga.
Şuraya alalım.
Tamam aga. Videoyu burada bitirek.
Hayır şuraya alıp da bitirelim artık ayıp olmaz.
Olur. Olmaz yani. Olur mu?
Olur olur. Ver açayım direkt hemen açayım ver.
Yok.
Ya burayı yani alamazsın artık.
Benim seviniyorum gibi geliyor bana. Of, iyi, rahat güzel orduları varmış ama 5000 ordu çöp etti orada.
Arkadaşlar bugün videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ve bay bay.
Asya.